Evet, şöyle habersiz bir canlı yayın yapmak iyi oluyor. Çünkü daha mantıklı konuşuyorum, bölünmeden konuşuyorum. Umarım yayın iyidir. Bir iki kişi gelirse de ondan sonra başlarız. Şu an bildirimler gidiyordur zaten. Evet dostlar, bu canlı yayın burada kalacağı için kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Çünkü sizden gelen çok soru var. Buna istinaden kendi bilgilerimi, kendi araştırmalarıma dair düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Dün 25 Ekim 2022 tarihinde biliyorsunuz herkes iyi ya da kötü gördü. Saklanan oldu, bakan oldu, bakmayan oldu. Parçalı bir güneş tutulması meydana geldi. Ülkemizin de göreceği şekilde. Kimi yer bunun %40'ını gördü. Kimi yer %50'sini gördü. Velhasıl kelam çok şükür güneş tutulması sona erdi. İster istemez akıllara işte deprem olacağı olmayacağı bununla alakalı çok söylemde bulunduk ama iyi kötü herkes kendi değerlendirmesini yaptı. Peki güneş tutulması oldu. Bu manyetik alan ya da diğer teoriler şu an normal seyrine döndü. Bugün itibariyle yani 26 Ekim itibariyle bugün çarşamba günü saat şu an 11.30. Düşüncen nedir? Ne söylersin diye ben de kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Çünkü çok gelen soru var. Arkadaşlar aldığım notlar var. Bu notlar haricinde bir şey demeyeceğim. Sadece notlar üstünden yürüyeceğim. Ben güneş tutulmasından önce de güneş tutulması olacakken de söylediğim tek şey var. Benim için Marmara depremselliği değil, Doğu depremselliği diye. Şu an için en başta oradan başlayacağım. Ülkemizin doğusunda, yani birçok yerinde sismik sessizlik var ama ülkemizin doğusundaki sismik sessizlik bence bu hafta önce Van, İran sınırı başta olmak üzere Erzincan, Bingöl çevresini 4.1, 5.4 büyüklüğündeki depremlerle biraz sarsabilir. Bu birinci not. İşte arada yine Elazığ'dan depremler geliyor. Arada Maraş bölgesinden depremler geliyor. Çok aman aman büyük bir deprem beklemiyorum buralarda. Ama İRİS istasyonları, özellikle İRİS istasyonlarının özellikle doğudaki istasyonlarda bir gariplik var. Bu yüzden yine söylüyorum 4.1 5.4 arası deprem diyorum ama özellikle sınır bölgemize, özellikle Bingöl tarafına dikkat etmek lazım. Ben tabii ki insanım. Oradaki bazı değerleri belki gözden kaçırabiliyor olabilirim. Yine de dikkat etmek lazım. 5'lik 5.5'luk bir depremle o bölgeden bir deprem çıkarsa ya da İran sınırından bir altılık deprem gelirse şaşırır mısın? Hayır. Bunu başta söyleyeyim. O yüzden bir kez daha belirteyim. Van ve Van İran sınır bölgesi, Erzincan ve Bingöl yakın çevresi. Buralara dikkat etmek lazım dostlar. Bu bir. İkincisi Akdeniz'le alakalı çok soru geliyor. Akdeniz açıkları çok sessiz. Akdeniz'de depremler olmuyor. Evet, ben de farkındayım. Özellikle 12 adalar ve çevresi arkadaşlar. Bu süreç içerisinde Kıbrıs açıkları, Antalya Körfezi açıkları başta olmak üzere 5.4'ü geçmeyecek depremler yaşayabilir. Ard arda depremler olabilir. Bu yüzden dikkat etmek lazım. İzmir'de deprem bekliyor musun? Balıkesir'de bir şey var mı? Manisa'da sallanır mı? Mikro depremler oluyor. Kuşadası depremselliğiyle alakalı iyi kötü herkes bir şey diyor. Geçen de belirtmiştim. Bir kez daha belirteyim. Kuşadası depreminden sonra, Kuşadası açıklarındaki depremden sonra, yani Sisam depreminden sonra bundan 1,5 ay, 2 ay önce bir rapor yayınlandı. Gerek Yunanistan Sismik Araştırma Merkezi olsun, gerek Kandilli'deki hocalarımız olsun, önemli insanlar iyi kötü kendi öngörülerini ortaya koydular. Ki rapora baktım, inceledim. İngilizce bir rapor. Doğru da, çünkü doğrultulu atılma bir faydı. Dediğim gibi 30 kilometrelik bir fay kırıldı sistem açıklarında. Buradaki deprem de işte 6.9-7 büyüklüğünde bir depremdi. Bu deprem sonrası oradaki rapora istinaden ben oradaki rapordaki sözleri söylemek istiyorum. Özellikle hani Kolomb kanunu dediğimiz o stres bindirme olayı var. Stresin özellikle Aydın civarına yayıldığı ve yine Aykerya tarafına yayıldı. Ama büyük bir oranın Aydın bölgesindeki fayları bir sonraki süreçte, daha ilerleyen süreçte, yani daha ilerleyen süreç derken bu hafta ya da bir dahaki ay falan kavramı gelmesin aklınıza. En azından oraya bir enerji bindirdiğini söyleyeyim arkadaşlar. Bu yayınlanmış. Şu an için tabii ki bunlar onların tezleri. Bununla ilerleyen süreç gösterecek. En azından böyle söyleyeyim size. Ve Marmara. Yatıyoruz kalkıyoruz. Haklı olarak olası Marmara depremini konuşuyoruz. Ki herkes haklı. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Herkesin yaptığından çok korkusu var. Hani bu konuda kimseye işte bir şey demeyeceğim. Eleştirmeyeceğim de. Ama Marmara depremselliği bu hafta ve sonrasında 2.1, 3.8 boyutlarında mikro depremlerle kendini gösterebilir. Tekirdağ açıkları ve orta segment. Özellikle buralar arkadaşlar. İşte Yalova'ya ne dersin, Bursa'ya ne dersin, şuraya ne dersin değil. Özellikle Marmara açıklarından konuşuyorum. Yani Marmara Denizi içerisinden konuşuyorum. Bu depremler ortaya çıkabilir. Marmara'nın genel anlamda Bursa'sı olsun, Tekirdağ olsun ya da Marmara Denizi içerisi olsun. Ani bir kırılmada yaşayabileceği şu an için deprem 5'i geçmez, 4.7, 4.8 çıkıyor genel olarak konuşmak gerekirse. Ama dediğim gibi Marmara içerisinde depremsellik aktivasyonu bence bu hafta ve sonrasında başlayabilir. Hani ardarda Marmara deprem geldi ya da 3-4 tane Marmara depremi gördüğünüzde işte normal mi, geliyor mu, gidiyor mu diye bir algı olmasın. Bunların olması gayet normal. Olabilmesi gayet normal. Büyük bir depremin olması gayet normal. Bu yüzden hani en azından bilgilenmiş olun. Korkum var mı? Korku tabii ki illaki var. Ben Marmara'dan ziyade diyorum ya, doğudan korkum var. Bunu da zaten elimden geldiği kadar belirtiyorum. Vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde bazı şeyleri daha açık yüreklilikle, daha açık sözlerle sizlerle paylaşacağım. Şu an hiçbir şeye bakmıyorum bölünmemesi açısından. Çünkü daha önceki programları hep seyrettim. Birisi soru sormuş, araya kaynamış. Birisi soru sormuş, araya kaynamış. Ben elimdeki notları sizlerle paylaşmakla yükümlüyüm dostlar. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Ege ile alakalı çok soru geliyor. Geçen canlı yayında da özellikle belirttim. Instagram'da yapmıştım herhalde o yayını. Arkadaşlar Ege açıkları, yani Yunanistan depremleriyle beraber sarsılmaya devam ederse ister istemez bizim İç Ege'deki kısım Balıkesir, Manisa, soyut olarak konuşuyorum. Bunu daha ilerleyen dönemler için konuşuyorum. Biga, Karabiga, o kısımlar özellikle Denizli'ye kadar olan kısım üçlük, dörtlük hatta 5.2 bulacak depremlerle daha ilerleyen süreçte karşımıza çıkabilir ama ben diyorum, yine diyorum, güneş tutulması şu an için bence bir tepkimi hani ortaya çıkarmadı. Ama Doğu zaten uzun zamandan beri gergindi. Belki Naci Hoca'nın dediği gibi bardağı taşıran son damla bir sözü vardı. Bu yüzden Doğu için bence dikkatli olunmalıyız. İran depremlerini, Afganistan, Tacikistan depremlerini ve Nepal bölgesindeki depremleri de incelemeliyiz. Şu an itibariyle ben yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Bir iki tane de yoruma bakayım. Ona göre değerlendireyim. Konuştuğum bir şeyse, burada yer alan bir şeyse cevaplamam. Herkes bir daha izlesin arkadaşlar, sizden ricam. Bugün biraz boğazlarımda sorun var, kusura bakmayın. Var mı sorusu olan? Yoksa kapatacağım. İzmir açıklarıyla alakalı. Abi günaydın, Bursa'da bir haftadır falan sürekli mikro depremler oluyor. Söyledim az önce. Bolu ne durumda? Bolu ile alakalı şöyle söyleyeyim güzel kardeşim. Bolu'nun şu an hani 3.1'ler 2.8'ler gelebilir ama Bolu'nun şu an üretebileceği maksimum değer 4.3 4.4'ü geçmez yani. İzmir açıkları ile alakalı bir daha söyleyeyim. Kuşadası açıklarıyla bir daha söyleyeyim arkadaşlar. İzmir açıkları Midilli, Karaburun ya da Sisam Adası ya da Kuşadası açıklarında üçlük dörtlük depremlerin olması normal. Ama hani oranın genel değeri şu an için 5.5 5.6 çıkıyor. Bu da Şu an için maksimum değerdir. Hani 4.6 geldi normal. 3.9 geldi normal. 5.1 geldi normal. Bilginiz olsun. Ankara için herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Bu yüzden Erzincan çevresi özellikle hani o kısım eğer konuşulacaksa konuşulur. Hani Erzincan olmaz. Gider Tokat çevresinden bir 3'lük 4'lük deprem gelir. Bunlar da gayet normal. Erzurum'da en son büyük bir deprem 1923'te olmuş. 1923'te olmadı. 1939'da oldu. 1992'de oldu. Değerli kardeşim. Türkiye'nin en büyük depremiydi. 7.9'luk deprem. 39'daki deprem. Pardon Erzincan'daki deprem. Erzurum demişim. 1923 yılındaki özür dilerim. Karıştırdım. Hakkınızı helal edin. Amacım caka satmak değil. Erzincan zannettim. Erzurum'daki deprem 1923'te olmuş ama şimdi şöyle bir şey. Bingöl Vadisi dediğimiz o alan Yedisu, Karlova, ayrıyeten Muş kısmı. Orayı ister istemez Kağızman fayının etkisiyle ya da yukarıdaki diğer faylarla sıkıştırıyor. Erzurum'da büyük bir deprem olma ihtimali var mı? Evet var. Erzurum bugün ani bir deprem de olsa çok aman aman 6.1'in üstüne geçecek bir deprem üretmez ama arada işte geçen yaşadığı gibi 5.1'lik 5.2'lik depremleri çıkartabilir. Bu yüzden hani Erzincan Bingöl çevresi derken bu yüzden Erzurum'da katmakta fayda var. Son bir soru alayım, ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. 10 dakika oldu. Fazlasını yapmayacağım ondan sonra. Çünkü bölünüyor. Adıyaman için ne beklentin var Ahmet abi? Seri. Ahmet Bey, Doğu derken hangi bölgeye dikkat etmeliyiz? Az önce söyledim. Baştan izlersiniz. Bir de aynı şeyleri söylemeyeyim. Atım hızı düşük demiştiniz. Halen geçerli mi? Evet. Doğru. Adıyaman için, Kahramanmaraş için deprem riski var mı? Var. Geçen de söyledim. Buralarda hani 4.7 ile 5.2, 5.3 arası depremler ara ara mutlaka gelebilir. Özellikle Kahramanmaraş kısmından. Osmaniye'de de zaten öyle olmuştu. Şu an için daha büyük bir beklentim yok. Hani Gerger Sincik hattını soruyorsanız ben şu an için orada bir şey beklemem. Çok büyük bir deprem beklemem. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Sorusuz sorandan sormayandan, sevgisini iletenden kusura bakmayın. Boğazlarım gerçekten bugün çok ağrıyor. Sinop için bir şey yok kardeşim. Burada konuştuğum zaten detaylı olarak yaptığım bir adaptasyon çalışması, yani araştırmalara dair elimde notlar var. Onları söyledim. Başka yerde olsa, Sinop'ta olsa, Ankara'da olsa, Karaman'da olsa söylemeye çalışırım. Tamam, dikkat edin kendinize. Her şey gönlünce olsun. Güneş tutuldu, bitti. Önemli olan akıl tutulmasını yaşıyoruz toplumca. O akıl tutulmasından biraz kendimizi gerçekten gerçekliği ve realist bir yaşama ilerletmemiz. Burada kimseye hani akıl verme derdinde değilim ama bazı gerçekler de yaşanıyor, yaşanacak da. Ama önemli olan hayata karşı gösterdiğiniz direnç ve başınıza gelen kötü olaylardan alacağınız dersler ve bu dersler sonucunda da ortaya koyacağınız tavırlar önemlidir. Bu sadece depremle alakalı değil, yaşamla alakalıdır arkadaşlar. Kötü bir olay yaşarsınız, kötü bir ilişki yaşarsınız. Sizi darmaduman eder ama önemli olan bu olaylardan alacağınız derstir. Her deprem sonrası deprem öldürmez, bina öldürür diyoruz ama hiçbir şey yaptığımız yok. Her deprem sonrası Marmara depremi mi geliyor diyoruz ama bir şey yaptığımız yok. Her deprem sonrası Doğu'da bir deprem bekliyorum diyoruz ama bir şey yaptığımız yok. Bazı gerçeklerle istemesek de karşılaşacağız. Ama diyorum ya, mantığı değiştirmek lazım. Düşünceyi değiştirmek lazım. Böyle ezbere dayalı ya da olayı sadece Allah'a bırakarak hiçbir yere varamayız, varmayacağız da. İnşallah bunu bir gün gerçekten ülkece, milletçe öğrenmek dileğiyle diyorum. Hepinizi en güzele, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıktan, huzurdan başkası yalan. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın arkadaşlar.